Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Kardeşler, inşallah bugün İslam'daki kardeşliğin faziletinden, şartlarından, derecelerinden, sevgiden, faydalarından ve Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından elimden geldikçe anlatmaya gayret edeceğim. Bu anlatacaklarım elvela vel berayı ilgilendiren bir meseledir. Kim bizim kardeşimiz, kim bizim kardeşimiz değildir, aramızdaki ilişkilerimiz nasıl olması lazım, bunu öğreneceğiz. Kardeşler, bizim din kardeşlerimiz ancak şirkten tövbe eden, tağutu inkar eden, Allah'a iman eden, Allah'a şirk koşmayan, şirk koşanları tekfir eden, bizimle aynı akidede olan ve bizim gibi inananlar ancak bizim din kardeşlerimizdir. Kardeşlikteki ölçümüz dinimizin diğer alanlarındaki ölçüsü gibidir. Tıpkı Allah Azze ve Celle'nin şu ayette dediği gibi: فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Şayet onlar sizin inandığınız gibi inanırlarsa kuşkusuz doğru yolu bulmuş olurlar. وَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنَّهُمْ ف۪ي شِقَاقٍ. Yok eğer yüz çevirirlerse onlar elbette bir ayrılık içindedirler. Allah Azze ve Celle bu ayette buyurduğu gibi sahabenin anlayışı bize ölçü olmuştur. Günümüzde biz sahabeyi nasıl örnek alabiliriz dediğimiz zaman Allah'ın şu ayetini hatırlamamız gerekir. فَاِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Şayet şirkten tövbe eder, namazı kılar, zekatı da verirlerse dinde kardeşleriniz olurlar buyuruyor Allah Azze ve Celle. Kardeşler, şirkten tövbe etmemiş, tağutu inkar etmemiş, Allah'a iman etmemiş, Allah'a şirk koşan, şirk koşanları tekfir etmeyen, bizimle aynı akidede olmayan ve bizim gibi inanmayanlar bizim din kardeşlerimiz değildir. Bu ayette bunu gösteriyor. Bir hadiste ise kardeşler, An Abdullah İbn Umar radıyallahu anhuma kal, Abdullah İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre dedi ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. El muslimu ehul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Yani dinde kardeşidir. Dünyanın neresinde olursa olsun, hangi devirde yaşamış bulunursa bulunsun, bütün Müslümanların birbirlerinin din kardeşi olduklarını tüm dünyaya bu şekilde duyurmuştur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Mekke'den gelen muhacirlerden her birini Medineli Müslümanlardan biri ile kardeş ilan etmiştir. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar yaşayacak olan ümmetine örnek olmak üzere bunu yapmıştır. Peygamber aleyhisselam muhacir ile ensar arasında kardeşlik akdini yaparken Medineli Sa'd bin Rebi ile Mekkeli Abdurrahman bin Avf'ı kardeş yaptı. Bunun üzerine Sa'd bin Rebi kardeşine dedi ki ben Medinelilerin en zenginlerinden sayılırım. Gel gidelim, malım ne varsa seninle yarıya bölüşeceğim. Hoşlandığın ne varsa malın yarısından alabilirsin. Ayrıca benim iki eşim var. Bak onlardan hangisi hoşuna gidiyorsa onu boşayacağım, sen kendine al nikahla dedi. Abdurrahman bin Avf ise dedi ki Allah malını da hanımlarını da sana mübarek kılsın. Siz bana çarşı pazarın yolunu gösterin. Ve gerçekten kısa zamanda Medine'nin en büyük tüccarlarından ve zenginlerinden oldu Abdurrahman bin Avf. Evet kardeşler, Allah Resulü ve ashabını bir araya getirdiğimizde acaba kardeşlerimizi seviyor muyuz diye sormamız lazım veya ne kadar seviyoruz? Bugün bir Müslümanın diğer bir Müslümanın elinden ve dilinden emin olmadığını görüyoruz. İşte kıyamete yaklaştığımızın en belirgin özelliklerinden biri bu değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kıyamet yaklaştığında güven kaybolacak. Hatta falan falan yerde güvenilir biri varmış denilecek. Vallahi bizden bahsettiğini görür gibiyim. Kardeşler, biz de birbirimizi Sa'd bin Rebi ve Abdurrahman İbn Avf gibi seviyor, sevebiliyor muyuz? Hatta onlar kadar da değil, fakat en az onlar gibi sevmeye çalışalım. Göreceksiniz ki Allah kalplerimizdeki ülfet ve sevgiyi oluşturacak ya da arttıracak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiçbiriniz kendisi için istediğini din kardeşi için istemedikçe iman etmiş olamaz. Bu ister ev olsun, araba olsun, saliha bir eş olsun, hayırlı bir evlat olsun, cehennemden korunmak ve cennete girmek olsun, ilim olsun, hayırlı ameller işlemek ve şerin, şerden korunmak olsun, günaha düşmemek, iyilik veya kötülük adına ne varsa kendimiz için istediğimizi kardeşimiz için istemedikçe şöyle bir duraksayıp imanımızı gözden geçirelim. İmanımızda bir problem var demektir. Bu imanımızın bir gereğidir. Birbirimizin üzerine bir hakkıdır. Allah için bunu basite almayalım. Bu zamanda bakıyoruz, birçoğu dünyaya dalmış menfaat üzere kardeşliklerini kurmuşlar. Müslümandan ev alacağım diyorsun, adam senden ne koparırsam kârdır diyor. Araba alayım diyorsun, arabanın kusurlarını sana, sana bile söylemiyor.
Evlilik desen adam bacısını, kızını Müslümanlarla evlendirmekten korkuyor. Başına ne geleceğini bilmiyor. Bu şekilde bunun altını daha da doldurabiliriz. Bir de şunu iyi bilmemiz lazım. Kardeşler, bir mümin bir müşrikle kesinlikle kardeş olamaz. Tevhid inanç birliğinin olmadığı yerde soya dayalı kardeşliğin bir anlamı kalmamaktadır. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tettehizu âbâekum ve ihvânekum evliyâe in istahabbul kufra alel iman. Ey iman edenler! Şayet babalarınız ve kardeşleriniz küfrü imana tercih ederlerse onları dost edinmeyin. Ve men yetevellehum minkum feulaike humuz zalimun. Sizden kim onları dost edinirse işte bunlar zalimlerin ta kendisidir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Başka bir ayette ise La tecidu kavmen yu'minun billahi vel yevmil ahir yuvaddun men haddallaha ve rasulehu velev kanu aba'ahum ev abna'ahum ev ihvanahum ev aşiretehum. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri, aşiretleri dahi olsa Allah ve Resulü ile sınırlaşan insanlara sevgi beslediğini göremezsin. Ulaike ketebe fi kulubihimul imane ve eyyedehum bi ruhin min. Bunlar Allah'ın kalplerine imanı yazdığı ve onları kendinden bir ruhla desteklediği kimselerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste ise Müslüman ile müşriğin ateşleri bir arada bulunmaz buyuruyor. Şunu da hatırlayalım kardeşler. Çok güzel bir kıssa vardır. Bedir Savaşı'nda gerçekleşiyor bu. Bedir Savaşı'nda Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın öz kardeşi Ebu Aziz bin Ümeyr de esir düşmüştü. Ensardan bir sahabenin onu bağladığını gördüğünde Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh onu bağlayan sahabeye onu sıkıca bağla. Çünkü annesi çok zengindir. Bu yüzden sana oldukça fazla miktarda fidye verir der. Bugün ise müşrik akrabamız ölüyor. Akrabalık adı altında Müslümana yapmadığı muameleyi bu müşrik akrabasına yapıyor. Yani Müslümanın cenazesine katılmaz, hasta ziyareti yapmaz ama söz konusu kınanma olduğu zaman şer'i kılıflara sarılıp akrabamızdır, komşumuzdur deyip Müslümana yapmadığı müşriklere yapar. Bunun üzerine kardeşi Ebu Aziz, hani sen benim kardeşimdin, İkimizin annesi bir değil mi dedi. Bunun üzerine Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh çok güzel bir cevap verir. Şimdi sen benim kardeşim değilsin. Benim kardeşim seni bağlayan kimsedir diye cevap verdi. Görüldüğü gibi Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh tam bir iman adamıdır. Mus'ab radıyallahu anh bizzat pratiğiyle akide iman bağının nesep akrabalık bağından daha kuvvetli olduğunu ortaya koymuştur.
Maide suresi ellinci ayette de Allah Subhanahu ve Teala şöyle değinmiştir. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû ellezîne yuqîmûne's-salâte ve yu'tûne'z-zekâte ve hum râki'ûn. Sizin dostunuz ancak Allah, Resulü, namazı kılıp zekatı veren ve ruku eden mümin kimselerdir buyuruyor. Her ne kadar aynı anadan ve babadan olsak bu bizi din kardeşi yapmaz. İman eden insanlar kardeş oldukları gibi inançsız insanlar da kendi aralarında kardeştirler. Ancak onların kardeşliği fedakarlıktan ziyade çıkar ilişkisine dayalı bir kardeşliktir. Allah Subhanahu ve Teala Hucurat suresinin onuncu ayette İnnemel mu'minûne ihve. Müminler ancak kardeştirler diye buyurmuştur. Yani nesepte değil de dinde birbirlerinin kardeşleridirler. Bundan dolayı din kardeşliği nesep kardeşliğinden daha sağlamdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki birbirinizi kıskanmayınız, birbirinize buğz etmeyiniz, birbirinizin iyi olsun, kötü olsun gizliliklerinizi araştırmayınız. Birbirinizin aleyhine alışverişi kızıştırmayınız. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Çok güzel söyledi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kardeş olun. Başka bir rivayette de birbirinizi kıskanmayınız. Birbirinizin aleyhine alışverişi kızıştırmayınız. Birbirinize buğz etmeyiniz. Birbirinize sırt çevirmeyiniz. Birbirinizin alışverişi üzerine alışveriş yapmayınız buyuruyor. Devamında Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu yardımsız bırakmaz. Onu küçük görmez. Üç defa göğüsüne işaret ederek takva buradadır dedi. Devamında kişiye kötülük olarak Müslüman kardeşini küçük görmesi yeter. Müslüman her şeyi Müslümana haramdır. Kan, mal ve ırz ve namusu. Burada görüyoruz ki fiili anlamda her türlü muamelatın Müslümanlar arasında dine bağlı olduğunu görüyoruz. Müslümanların arasındaki ilişkiler nasıl olması gerektiğini Kur'an-ı Kerim'de hem de Peygamberimizin hadislerinde bu konu hakkında çok ciddi uyarılar vardır. Bunu çok ciddiye almamız lazım. Bir diğer husus ise Müslüman haklı sebeplere dayalı da olsa Müslüman kardeşiyle üç günden fazla küs duramaz. Müslüman kardeşleri yanı başında dururken onları bırakıp başka din mensuplarını ve kafirleri dost edinemez. Çünkü Müslümanın dostu ancak Müslümandır. Meşhur bir atasözü vardır. Domuzdan post, gavurdan dost olmaz. Müslüman, Müslüman kardeşlerine buğz etmez, edemez, kin tutamaz, sırt çeviremez, araya bir takım sünni üstünlük ölçüleri koyamaz.
Çünkü İslam'da üstünlük sadece ve sadece takva iledir. Gerek fert, gerek millet olarak tercihlerini daima din kardeşlerinden yana kullanmak zorundadır. Sen muvahhid bir Müslümanı ben onu sevmiyorum, ona buğz ediyorum diyemezsin. Allah'a isyan etmediği müddetçe. Bu dinin aslındandır. İnkar edemezsin. Bidatçıları hariç onları sevmiyorum demende ya da buğz etmende bir beis yoktur. Bu konuda şu hadis pek dikkat çekicidir kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman Müslümanın din kardeşidir. Müslüman Müslümana zulmetmez. Müslüman Müslümanı başına gelen musibette terk etmez. Onu zalimin zulmünde bırakmaz. Müslüman din kardeşine yardımda bulundukça Allah da ona yardımda bulunur. Kim bir Müslümanın dünya darlığını giderip de sevindirirse Allah da kıyamet gününde onun sıkıntısını giderip mutlu eder. Kim dünyada Müslümanın kardeşinin ayıbını örterse Allah da kıyamet gününde onun ayıbını örter. Bir başka mesele ise kardeşler, fedakar olmamız lazım. Kardeşlik sorumluluk ister, fedakarlık ister. Genç bir sahabe ile bilinen ve gençliğine Resulullah ile geçiren Abdullah İbn Huzafe'nin güzel bir kıssası var. Ömer radıyallahu anh döneminde bir orduyu Rumlara gönderiyor. İçlerinde Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh da vardı. Kendisi Rumlara esir düştü. Askerlerden onu tanıyanlar vardı ve onu krallarına götürdüler. Dediler ki bu adam Muhammed'in ashabındandır. O Rum tağutu Abdullah İbn Huzafe'ye sen Hristiyan olursan mülk ve saltanatıma seni ortak yapacağım dedi. Abdullah İbn Huzafe de eğer bütün mülkünü ve Arapların elinde bulunan bütün memleketleri bana bağışlasan karşılığında Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dininden bir göz açıp kapayıncaya kadar ayrıl desen de bunu yine yapmam dedi. Bunları işittikten sonra kral onun ağaca bağlanmasını emretti ve okçulara ona okları isabet ettirmeyin, yani onlara e, ok fırlatmalarını emrediyor ve her atışta ona Hristiyanlığı teklif edin dedi. Onlar da öyle yaptılar. Fakat Abdullah İbn Huzafe yine reddetti. Sonra kral emretti askerlerine, onu indirdiler. Daha sonra bir kazana su koyup kaynattılar. Başka bir Müslüman esir getirilip ona da Hristiyan olması teklif edildi. O da bunu reddetti. Bunun üzerine onu kaynamakta olan kazanın içine attılar. Sonra kral kazanın içine Abdullah'ın atılması, atılmasını emrettiğinde Abdullah radıyallahu anh ağlamaya başladı. Bunun üzerine krala bu adam suya atılmaktan korktuğu için ağlıyor dediler. Kral onun geri getirilmesini emretti. Abdullah'a Hristiyan olmasını tekrar teklif etti. Fakat o yine kabul etmedi.
Bu sefer kral merak etti. O halde kabul etmediğine göre seni ağlatan nedir diye sordu. Abdullah radıyallahu anh, ben kendi kendime dedim ki şimdi seni bu kazanın içine atarlar da biraz sonra ölüp gidersin. Halbuki ben cesedimdeki her kıl adetince canım olsun ve Allah için bu suya atılsın isterdim dedi. Bunun üzerine kral ona bir teklifte bulunuyor. Benim başımı öpmen karşılığında seni serbest bırakmama ne dersin dedi. Abdullah İbn Huzafe radıyallahu anh, beni ve bütün Müslüman esirleri serbest bırakırsan başını öperim dedi. O da bu şartı kabul etti. Abdullah radıyallahu anh kalbinden bu Allah'ın düşmanlarından birisidir dedi ve kralın başını öptü. Kendisi ile beraber bütün Müslüman esirleri bıraktırdı, oradan kurtardı. Ömer'in radıyallahu anh'ın huzuruna getirdi ve hadiseyi ona anlattı. Ömer radıyallahu anh her Müslümana Abdullah bin Huzafe'nin başını öpmek görevdir dedi. Ve işte ben başlıyorum diyerek kalktı ve Abdullah radıyallahu anh'ın başını öptü. Sonra sırasıyla diğer bütün Müslümanlar Abdullah radıyallahu anh'ın başını öpmeye başladılar. Söz konusu Müslüman, Müslüman kardeşliği olduğu zaman Abdullah bin Huzafe izzetini bir kenara bırakıp bütün kardeşlerini kurtardı ve zafer Müslümanların oldu. Kardeşler, bizler neden sahabeler gibi olamıyoruz? Allah bizleri bu asrın ümmetini neden birleştirip zafere ulaştırmıyor? Çünkü kardeşler bizler küçük günahlarda ısrar eden, bazen büyük günah işleyen, sünnet ibadetlerimize bile önem vermeyen, vakit namazlarımıza sadece farzları kılıp sünnet namazlarımızı terk ediyoruz. Pazartesi, perşembe günleri ve her ayın on üç, on dört, on beşinci günlerindeki olan oruçlarımızı terk ettik. Misvak desen aklımıza haftada birkaç defa geliyor. Kitap okumak, ilim öğrenmek derdi kalmamış. Emin bir şekilde yaşıyoruz. Hiç ayağımız kayma kaygısı kalmamış gibi. Oysa Hasan Basri rahimehullah şöyle diyor. Ben hangi sahabeye rastladıysam münafık olarak ölmekten korkuyorlardı. Müslüman haklarımızı unuttuk. Selam verildiği zaman eksik bir şekilde cevap veriliyor. Ziyaretleşme desen herkes yalnız yanındaki samimi gördüğü kardeşini ziyaret ediyor. Ya da cemaatten değilsen arayıp sor- sormazlar. Diğer kardeşlerini ihmal ediyor. Hasta olduğu zaman mesaj atarak Rabbim şifa versin, bir ziyaret edelim de duasını alalım yok. Hasta bir mümini ziyaret etmek Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. O hastaları ziyaret eder. Müminleri de hasta ziyaretini tavsiye ederdi. Allahu Teala'nın kutsi hadiste geçiyor bu. Falan kulum hastalandı da sen onu ziyaret etmedin. Etseydin beni onun yanında bulacaktın.
Yani demek istediğim şudur ki şeytan bizlerden yavaş yavaş sünnetlerimizi kopardı, farzlarımız kaldı. Onları da tembellik içinde yapıyoruz zaten. Sabah namazına kalkamayanlar var. Namazın vaktini erteleyip veya cem edenler var. Durum çok vahim. Allah ayaklarımızı sabit kılsın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşler hadiste şöyle buyuruyor. El muslim men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman elinden ve dilinden selamette olduğu kimsedir diyor. Ama şimdi herkes birbirinden korkar oldu. Acaba bir kötülüğü, bir zararı olacak mı bana? Kitab-ı Zühd'de okumuştum. İsmi tam hatırlamıyorum ama orada biz eskiden kardeşlerimiz ile karşılaştığımız zaman mutlu olur, sevinirdik. Şimdi ise sanki düşmanımız ile karşılaşır gibi olduk. Vallahi bizim durumumuz gerçekten de böyle oldu. Ama şunu da iyi bilmek lazım kardeşler. Her şeyden önce zaten akidedir. Akide olmazsa olmaz. Benim kastım akidemizde bir problem yoksa ondan sonra bunların oturması lazım. Cahili ahlaklarımızı bırakıp ibadetlerimize sarılırsak sonra Rabbimiz bizlere hayırlı olan ümmetinden kılması için rahmet kapılarını açar. Bir de böyle bir durum var. Hani bunu da anlatmak istiyorum. Yani anlatma, anlatmadan geçmek istemiyorum yani bunu da anlatacağım inşallah. Bir Müslüman bir Müslümana borç para veriyor. Sonra o da kendisine yamuk yapıyor. O da Müslümanlara gidip devreye girmelerini istiyor. Ona nasihat edin diyor. Bu, bu Müslümanlar da sen borç verirken bize mi danıştın diyor. O zaman İslam hukuku, kardeşlik hukuku nerede kaldı? Ben birine borç verirken, biriyle ticaret yaparken, birine bir şey yaparken ondan sonra Müslümanlara işim düştüğünde, onlara müracaat ettiğimde, onlar da böyle cevap verdiğinde her şeyi onlara mı danışmam gerekiyor? İslam hukukunda böyle bir şey yok. Kendilerini bir merci makamı olduklarını zannediyorlar herhalde. Elinden geldikçe bir Müslümana yardımcı olursun, faydalı olursun yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu? Kim dünyada bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, üzüntüsünü giderirse, hatasını örterse, kıyamet günü Allah da onun sıkıntısını giderir. Onun hatasını örter. Dolayısıyla insan bir şey yaparken ikili ilişkiler üzere yapar. Ticaret için ama sorabilir yani güvenilir mi değil mi diye, belki de unutmuş da olabilir yani bunu e, sor, sorması için. Müslümanlara da bir işi düşmüş olduğu zaman elinden gelen de yardım eder. Yoksa bize mi danıştın? Danışmadıysan git kendi işini kendin hallet. Sanki kendileri merci makamı, onay makamı. Her şeyi yaparken onlara danışılması farzmış gibi hareket etmeleri caiz olmaz. Yardım edebiliyorsan yardım edersin. Edemiyorsan gerekçesini söylersin. Ya gücümüz yok, imkanımız yok, yardım edemiyoruz dersin, olur biter. Müslüman kardeşin zaten sıkıntısı, derdi var. Kalp kırmanın, kendini soğutmanın hiçbir anlamı yok. Acısı var zaten. Acıya tuz basmanın hiçbir anlamı yok ki yani. Subhanallah. Allah durumumuzu ıslah etsin. Allahümme amin.
Diğer bir mesele ise kardeşler, ibadetlerin en faziletlisi Allah için sevmek ve Allah'ın dininde kardeş olmaktır. Allahu Teala'nın kullarına bağışladığı en büyük nimet ülfet nimetidir. Allah Subhanahu ve Teala ülfet nimeti hakkında şöyle demiştir. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Allah onların kalplerini birbirine ısındırdı. لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Sen yeryüzündekilerin tamamını harcasaydın مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Yine de onların kalplerini birbirine ısındıramazdın. وَلَكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ. Ama Allah onların arasını ısındırdı. İnnehu azizun hakim. Çünkü o izzet sahibi, her şeyi mağlup eden aziz, hüküm ve hikmet sahibi olan hakimdir. Başka bir ayette ise kardeşler, وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. İz kuntum a'dâen fe'ellefe beyne kulubikum. Bir zamanlar düşmandınız da Allah kalplerinizi birbirine ısındırmıştı. فَأَسْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا. Onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Allah Subhanahu ve Teala ülfeti methettikten sonra ayrılığı da kötüleyerek sakındırmıştır. Ali İmran suresi yüz üçüncü ayette وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hep beraber Allah'ın ipine sımsıkı sarılın وَلَا تَفَرَّقُوا ve ayrılığa düşmeyin. Yani parçalanıp bölünmeyin buyuruyor Allah Azze ve Celle. Müfessirlere göre Allah'ın ipinden maksat Kur'an ve İslam'dır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı Allah'ın gökyüzünden yeryüzüne sarkıtılmış ipidir diye tarif etmiştir. Başka bir hadiste ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mümin bir kimse sever ve sevilir. Sevmeyen ve sevilmeyen bir kimsede ise hayır yoktur. Başka bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki Müslüman kardeş karşılaştıkları zaman onların misali tıpkı iki elin misaline benzer. O ellerin her biri diğerini yıkamaktadır. İki mümin bir araya geldiğinde muhakkak ki Allahu Teala her birine arkadaşından hayır nasip eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din yolundaki kardeşliği teşvik ederek şöyle demiştir. Herhangi bir kimse Allah yolunda bir kardeş edinirse Allahu Teala kardeşliği edineni cennette bir derece yükseltir. Oysa o dereceye başka bir ameliyle hiçbir zaman nail olamaz. Ebu Hureyre rivayet etmiş olduğu bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor.
Arşın etrafında nurdan yapılmış minberler vardır. O minberlerin üzerinde elbiseleri nur ve yüzleri nur olan bir kavim oturmaktadır. Bu oturanlar ne peygamber ve ne de şehittirler. Fakat peygamberler de şehitler de onların haline gıpta ederler. Allah'ın Resulüne ya Resulullah onların vasıflarını bize söyle denildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle dedi. Onlar Allah yolunda birbirlerini severler. Allah için bir arada oturanlar ve Allah için birbirlerini ziyaret edenlerdir buyurmuştur. Müslim'de geçen bir hadiste ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir zat Allah rızası için bir kardeşini ziyarete gitti. Allahu Teala o zatın yolunda bir meleği bekletti. Melek ona şöyle sordu. Nereye gidiyorsun? O da filan kardeşimi ziyaret etmek istiyorum. Onun yanında bir ihtiyacın mı vardır? Soruyor melek ona. O da hayır diyor. Seninle onun arasında bir akrabalık mı vardır? Soruyor gene melek. O da yine hayır diyor. Melek tekrar o zamanın o zaman o zamanında o zamanında sana iyilik yaptığı için mi gidiyorsun dedi. O da yine hayır dedi. Ya niçin gidiyorsun diye söylüyor melek ona. O ise ben onu Allah için seviyorum da ondan gidiyorum dedi. Melek de ona dedi ki bil ki muhakkak Allahu Teala beni sana gönderdi. Ve sana haber veriyor ki o adamı Allah için sevdiğin için Allah da seni seviyor ve senin için cenneti vacip kılmıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Başka bir hadiste. İzâ ehabbe ahadukum ahâhu felyukhbirhu ennehu yuhibbuhu. Sizden herhangi biriniz kardeşini sevdiği zaman onu sevdiğini haber versin. Tirmizi'de geçiyor bu, Ebu Davud'da ve Hakim'de geçiyor. Kardeşler, sevginin açıklanması sevgiyi arttırdığı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir sevgi haber vermeyi emretmiştir. Çünkü kardeşin senin kendisini sevdiğini bilirse şüphesiz onun da sana karşı sevgisi artar. Böylece sevgi iki taraftan da gelişir, kökleşir ve artar. Müslümanlar arasındaki sevgi ise şer'an istenen güzel bir şeydir ve dinen makbuldür. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgi hususunda yol göstererek şöyle demiştir. Tehadu tehabbu. Birbirinize hediye veriniz ve birbirinizi seviniz buyurmuştur. Son olarak kardeşlerim, Allah Resulü'nün şu hadisi ile sohbetimizi bitirmek istiyorum inşallah. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu yardımsız bırakmaz ve ayıplarını örter. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.